Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çağrı işaretim Tango Alfa bir, Echo Victoria ve eski bir telsiz zabitiyim. E, Gemi haritalarını incelerken e, çok komik isimler görmüştüm. Bunlar tabi bel altı kelimeler genellikle ama daha ilginç e, şeyler de var. Mesela konu, söylediğimiz zaman e, bizim Türkçe'de komik gelebilen e, şeyler de var mesela. Onlar da hoşuma gider, gidiyordu. Fakat biz kendi aramızda tabii gemide dalga geçerdik. E, kendi aramızda. Sana çok ilginç bir yer göstereceğim, gel bakayım falan. Harita, koskoca haritada o yeri bulmuş mesela dördüncü kaptan veya üçüncü kaptan. Bunlardan biri mesela İsveç'in Malmö, yani Malmö. Dur bakayım. İp, ha, İp <laughs> ona bakmıştım en son. Malmö'ye bakalım. Malmö. Şimdi bu bakın Malmö, yani bu Malmö <laughs> yani inek gibi. Ondan sonra e, Skikda, Skikda diyor okunuyor. Skikda, Skikda okunuyor. Yani daha bunu nasıl söyleyeyim abi? Yani e, okunuşu öyle. Skikda. E, bu biz bu şehire gittik yani. Burada bir liman var. <clears throat> Burada Skerki Bank diye bir bank var. Bir de mesela Oran abi. Oran. Cezayir'de bunlar. Oran. Ya Oran abi. Oran. Yani orası. Aynel Türk bu aslında çok eski bir yer. Bu Türk kasabasıymış. E, Türk plajı var. Burası Oran arkadaşlar. Oran. <laughs> Oranız yani. Ee, onun dışında ilginç mesela Bosna Hersek'te Sik diye bir yer var arkadaşlar. Yani yanlış şey yapmayalım da e, Gibraltar bakayım. Bosna Hersek'te Sik, Sik abi, yani böyle bir yer var. Abi yani ne yapalım şimdi, biz bunu söylemek zorundayım. Ee, İsrail'de Neve Yarak <laughs> diye yarak. Bir de şey de var. Ee, aslında bu kötü bir manada manası yok yani. Ee, yarak e, bir dakika. Ee, yarak diye arayalım. Birçok yerde var. Tabii Türkiye'dekiler yalan ama şey, Türkiye'dekiler bilinçli olarak yapılmış. Ama abi burada İsrail'de Neve Yarak, yani e, öyle bir Tel Aviv Yafa'nın altında böyle bir yer var. Abi ne derseniz deyin. Ama aslında bu ayıp bir laf değil. Ee, Türkçe asker anlamına geldiğini biliyorum ben yarrak kelimesini. Bakın şimdi burada Azerbaycan'da çok kullanılıyor yarak. Ee, Yani orada ayıp bir şey değil ama Türkiye'de e, yarak kelimesi, yarak kazma, kazmalı yer, aşağı yarak, <laughs> yukarı yarak. <laughs> Yani abi kusura bakmayın ama e, yani böyle bir şey var. Ondan sonra e, Endonezya'da tuhaf isimler var. Mesela fuck fuck, yani fuck fuck, bunları biz haritada bulup gülüyorduk. E, bizim Ömer vardı. Fuck fuck e, şey Ambon, Ambon ayrı bir de. E, Papua Yeni Gine ile e, şey arasında işte e, Papua Yeni Gine e, Irian Jaya diye geçiyor burası. Burası fuck fuck arkadaşlar. Yani İngilizcesi şey yapmanın her neyse. Fuck fuck. Şimdi arkadaş diyorduk sana çok sıkıcı bir yer buldum. Hemen ulan bakıyor fuck fuck ya dedi. <laughs> Manyak mısın, çekip gidiyorduk. Şimdi burada e, Ambon diye bir yer var. Dur bakayım, buralar olması lazım. Ambon Vaisarisa. İyi, buraya yazalım. Burası zaten de. Ha bakın Ambon işte şurası. Buraya geldik, demir attık. E, nereye? Ambon'a geldik abi falan filan. Bir de şey vardır. E, Amsterdam abi. Yani şimdi e, çok fazla kurcalıyoruz ama abi Amsterdam yani şey e, bu Hollanda'da olması. Bir de Schiedam olması lazım. Am- e, Amsterdam, Schiedam. E, ondan sonra e, Almanya'da Göttingen abi. Dur Göttingen yazalım abi. Yani şimdi nereye gidiyor? Göttingen abi. <laughs> Ya e, haritada tuhaf isimlerin olan. E, sonra şey e, Göttingen dedik. Burna, Burma'da e, Burma mesela e, Bursa e, şey Burma Burma yani Burma diye bir ülke var yani aslında. E, bu da burduracağız yani bir tarafları. Myanmar, Burma öyle. Arkadaşlar bir de Bizerte var. Bu da biraz e, tuhaf bir isim. Bizerte. E, bu da e, şeyde e, Tunus'ta olması lazım. Evet, Tunus'ta Bizerte diye bir yer var. Böyle tuhaf isimli olan e, yerler var. Aklıma geldikçe e, şey yaparım yani yine girerim ama biz bunları e, haritada şimdi can sıkıntısına canımız sıkılıyordu. E, Orada lan şimdi ikinci, üçüncü kaptan gel sana tuhaf bir yer ismi gör. Şimdi Türkiye'de eşek adaları vardır. Yani boş adalara eşek adası e, denir mesela. Ondan sonra yani ya bazı şeyler var ki onları burada mesela burada Galete'nin aslında nereden geldiği görünüyor. İle de Galete diye bir yer var. Galete, bakın şimdi Galete Galete İle de Galete hmm, Galete Valla ile de Galete la ile ile de Galete. Şuralarda bir yerde bir Galete adaları olması lazım. Da görünmüyor. Yani Galete ismi aslında adalardan geliyor. Şuralarda bir yerlerde bir Galete adaları olması lazım benim bildiğim kadarıyla. Messina, Misina yani oradan. Mesela bazı benzetmeler var. E, Napoli, Roma, Genova. Bunun, yani bazı benzetmeler de var. Saracoza, Sarakuza, Sirakuza, Saragoza. Birbirlerinin benzeri olan ülkeler isimleri de var aslında. Ama benim e, ilgin ilginç yani bize hani çok Türkçe bilirsiniz hep e, küfürlü şeyler önce öğrenilir ya. E, biz de bunları tabii e, gemide gülmek için zamanımız e, çoktu. O yüzden e, yani bunlar aklımda kalmış benim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.